Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle NLP ile değişiminin nasılını paylaşacağım. NLP ile değişim nedir? Her gün her şeyin hızlı bir şekilde globalleştiği dünyada gerçekten değişim dediğimiz şeyi oluşturan temel faktörler insanların algısından başka bir şey değildir. Her birimiz bir şeyleri yönetmek ve birilerinin değişmesi için çaba sarf ederken asıl gözden kaçırdığımız odak nokta kendi değişimimizdir. Eğer sizler kendi içsel dünyanızda olmayan bir şeyi vermeye çalışıyorsanız burada karanlıkta göz kırpıyorsunuz demektir. Değişimin temeli nerede başlar? Değişimin temeli bende başlar, sende başlar, yani sizde başlar. Peki değişim gerçekten nasıl sağlanır? Sevgili dostlar, değişim söylemekle, değişim akıl vermekle, değişim talimatlarla sağlanmaz. Değişim ancak ve ancak sizin içsel dünyanızda sahip olduğunuz ve çoğunluğumuzun bilmediği bilinçaltı barkodların yeniden yapılandırılmasında ve yeniden kodlanmasıyla sağlanır. Yani bir bireyin değişimini sağlayan güç mantıklı zihni midir? Hayır arkadaşlar, değildir. Bir bireyin değişimini sağlayan temel güç o bireyin bilinçaltında gizlidir. Eğer o bireyin bilinçaltındaki eski kayıtları, barkodları nedir bunlar? Görüntüleri, sesleri, duyguları, hisleri, inançları, gelenekleri, görenekleri ve değerleri, bunları yeni yapısal sisteme uyumlu hale getirdiğimizde, yani yeniden kodladığımızda o zaman bireyin değişmişliğinden bahsedebiliriz. İşte buradaki değişim kalıcı, sürdürülebilir bir değişimdir. Aksi halde mantıklı olarak karar vermek, artık bunları bunları yapacağım demek değişim midir? Değildir. Bu bir direnç abidesidir. Yani ben bilinçli olarak direnç göstermeye başladığımda zaten burada değişimden bahsetme şansım yoktur arkadaşlar. Sebep? Çünkü direncin olduğu her yerde ne vardır? Karşı savunma vardır. Değişim ancak uyumlu olduğunuzda, akışa bıraktığınızda ve sizi kemiren içsel dünyanızdaki barkodları gerçek anlamda değiştirdiğinizde ortaya çıkar. Öyleyse NLP ile değişim ilaçsız, hipnozsuz, telkinsiz, tamamen bilinçaltı barkod yapılanmasında yeniden kodlama programıdır. Dilerim yaşamınızda her şey beklentileriniz doğrultusunda gerçekleşir. Sevgilerimle.